Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emme ba'd. Kıymetli abilerim, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Allah Azze ve Celle ecirlerinizi versin. Rabbim bugün burada muvaffak olabileceğimiz bütün hayırlara bizleri muvaffak kılsın. Kıymetli abilerim, kalbin amellerine devam ediyoruz. Kalbimizi terbiye etmek adına konuşuyorduk normalde hatırlayacağınız üzere. En son dersimizde abiler murakabeden bahsetmiştim. Murakabe yani Allah Azze ve Celle'nin yakınlığını hissetmek. Allah Azze ve Celle bizleri görüyor. Allah Azze ve Celle her söylediğimizde şahittir. Allah Azze ve Celle her yapmış olduğumuza şahittir. Er-Rakib olarak Allah Azze ve Celle sürekli bizleri gözetliyor abiler. Yani kesinlikle oturmuş olduğunuz yerlerde, bulunmuş olduğunuz yerlerde kimse yoktur. Dilediğimizi yapabiliriz, dilediğimizi söyleyebiliriz gibi düşünmeyin. Hiç kimsenin olmamış olduğu yerlerde, hiç kimsenin görmemiş olduğu yerlerde Allah Azze ve Celle görür, Allah bilir. Allah Azze ve Celle her şeyden haberi olandır kardeşler. Rabbimiz sürekli bizleri gözetliyor. Allah Azze ve Celle dedi ki وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Biz insana şah damarından daha yakınız dedi Allah Azze ve Celle. Rabbimiz bize şah damarımızdan daha yakındır kardeşler. Veya birçok ayette şöyle söyledi. Allah yapmış olduğunuz her şeye karşılık sizin arkanızda bir rakiptir dedi. Er-rakip olandır dedi Allah Azze ve Celle. Er-rakip yani sürekli bizi gözetliyor, sürekli bizi takip ediyor. Veya kardeşler biz ne yaparsak yapalım, ne söylersek söyleyelim Allah Azze ve Celle El-Alim olan ismiyle her şeyi bilir. O El-Alim olandır, her şeyi bilir abiler. Kesinlikle şöyle düşünmeyin. Allah nereden bilecek? Veya tamam Allah bilir ama kimse görmüyor, kimse bilmiyor. Dilediğimizi yapabiliriz, dilediğimizi söyleyebiliriz. Hayır kardeşler, Allah görüyor. Allah Azze ve Celle her yapmış olduğumuzdan haberdardır. Ve bir gün öldüğümüzde Allah Azze ve Celle'nin huzuruna geldiğimizde her yaptığımızdan bizlere haber verilecek. Ne yapmışsak, dünya hayatında ne söylemişsek, nasıl bir işte bulunmuşsak Allah Azze ve Celle hepsini bize haber verecek. Allah bizim yapmış olduklarımızdan ve söylediklerimizden hiçbirinden gafil değildir. Her biri önümüze gelecek. Bununla alakalı bir alimin sözünü söylemiştim abiler sizlere geçen dersimizde. Demiştik ki İbn-i Dakik el-İd şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki ben hiçbir kelime söylemedim veya hiçbir fiil yapmadım ta ki şöyle olmasın. Allah'ın katında cevabını hazırladığım hiçbir sözü söylemedim. Allah'ın katında cevabını hazırladığım hiçbir fiili yapmadım diyor İbn-i Dakik el-İd. Kaç tane kardeşimiz böyledir abiler? Kaç tane abimiz, yani ben kendi üzerime alınayım, sizleri de Allah için üzerinize alının. Yani yapmış olduğumuz işlerde bir gün bu Allah Azze ve Celle'nin katında bana sorulacak diye böyle kendimizi önceden daha hesaba çekilmeden önce kendi nefsimize hesaba çekiyor muyuz abiler?
Veya önceden cevabımızı hazırlıyor muyuz? Allah Azze ve Celle muhakkak bunu bize soracak. Mesela Ömer radıyallahu anh şöyle bir şey söylemişti. Demişti ki siz Allah'ın katında hesaba çekilmeden önce kendinizi dünyada hesaba çekin. Ey insanlar, Allah katında hesaba çekilmeden önce kendinizi dünyada hesaba çekin. Vallahi o gün gelecek, o gün çok uzakta değil. Her bir insan kadınıyla, erkeğiyle, çocuğuyla her bir insan Allah Azze ve Celle'nin katında hesap verecek. Bizler de insanız abiler. Bizden önce gelip geçenler, vefat edenler bizim için örnek olsun, ibret olsun. Vallahi öleceğiz. Her birimiz Allah Azze ve Celle bir hesap vereceğiz. O gün gelmeden önce Allah için bugün daha bir nefes alıyoruz, nefesimizi geri verebiliyoruz. Kendimizi muhasebe edelim. Allah Azze ve Celle görüyor. Allah Azze ve Celle işitiyor. Allah Azze ve Celle her şeyin üzerinde şahittir kardeşler. Her şeye şahittir. İnsanoğlu bunu bildikten sonra kalp nasıl terbiye olmasın? İnsan kendisine sürekli bunu hatırlattıktan sonra insan nasıl terbiye olmasın abiler? İnsan terbiye olur. Ama her birinizin hatası, her birimizin hatası kardeşler. Bizler ne yazık ki Allah Azze ve Celle'nin yakın olduğunu unutuyoruz. Bizler Allah'ın gördüğünü, Allah'ın bildiğini, Allah'ın şahit olduğunu, Allah'ın el-habir olduğunu ne yazık ki unutuyoruz. Bundan dolayı gün içerisinde yapmış olduğumuz haramlar, söylediğimiz haramlar veya gördüğümüz haramlar, şahitliğini yapmış olduğumuz haramlar ve daha nice şeyler. Allah bizleri ıslah etsin. Ama bir insan Allah'ın varlığını, Allah'ın murakabesini hissederse işte bu kalp için inanılmaz bir duygudur abiler. Kalp terbiye olur. Eğer bir insanın kalbi terbiye olursa da abiler, gözleri terbiye olur, elleri terbiye olur, ayakları terbiye olur, midesi terbiye olur, avret mahalli terbiye olur. Her organı kardeşler. Eğer bir insanın kalbi terbiye olursa insanın bütün organları terbiye olunur. Allah Azze ve Celle bizlere nasip etsin. Kıymetli abiler, İbn Ömer radıyallahu anh şöyle bir olay yaşamıştı. Bir gün sahrada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra sahrada bir tane çoban görüyor. Hayvanların, yani böyle belki yüzlerle binlerle ifade edilecek sayıda hayvanların başında olan bir çobanı görüyor. Çobana diyor ki hayvanlardan bir tanesini bize vermez misin? Biz oturalım burada, yani gelmişiz buraya kadar, şey yapalım, onu kendimiz için yemek yapalım. İhtiyacımızı karşılayalım. Şey diyor ki, çoban diyor ki sahibi burada değil. Sahibi burada değil. Yani belki kilometrelerce uzaklaşmış. Eski dönemde kardeşler, yani şu anda da vardır ama eskiden daha yaygındı bu. Çoban hayvanları alır birkaç günlüğüne veya birkaç haftalığına uzaklaşırdı. Beldeden uzaklaşırdı. Uzaklaşır, hayvanları otlatırdı. Birkaç günlük veya birkaç haftalık, yani baya, bayağı bir uzaklaşırdı. Yani arada belki kilometreler var. Çoban diyor ki sahibi burada değil. Sahibi burada değil. İbn Ömer diyor ki sahibine eğer gittiğinde dersin ki şey olmuş, bir tanesini kurt yemiş. İnanır diyor. Yani normalde sahrada, çölde zaten kurtlar var. Hayvanlara da saldırıyorlar. Çokça yaşanılan bir vaka aynı zamanda bu. Diyor ki dersin ki onu kurt yemiş.
Diyor ki peki Allah nerede? Çoban diyor ki yani ben böyle yaparsam peki Allah nerede? Tamam sahibi görmüyor olabilir. Sahibi bunlardan haberi olmayabilir. Peki Allah nerede? Allah görmüyor mu? Allah bilmiyor mu? Allah görüyor ve Allah biliyor kardeşler. Allah'a yemin olsun ki, sonra yine Allah'a yemin olsun ki, sonra yine Allah'a yemin olsun ki her yaptığınız hareketi, her söylediğiniz şeyi Allah görüyor ve Allah biliyor kardeşler. Ve Allah'a yemin olsun ki Allah Azze ve Celle'nin huzuruna her bir insan anadan doğma çırılçıplak gelecek. Annesi yanında olmayacak, babası yanında olmayacak. O kendisine güvenmiş olduğu insanların hiçbiri yanında ona bir destekçi gibi olmayacak. Her bir insan gelecek Allah Azze ve Celle hesap verecek. Artık kim iyi ameller yapmışsa, Allah'ın murakabesini hissetmiş, Allah'ın yakınlığını hissetmiş, güzel ameller yapılmışsa ne mutlu ona. Amel defteri sağına verilecek. Ama kim de kötü ameller yapmışsa eli şöyle sırtının arkasında olacak ve onun amel defteri soluna yani sırtının arkasına verilecek. Ne kadar kötü öyle insanlar için. Allah Azze ve Celle bizlere kolay kılsın. Kıymetli abiler, Allah Azze ve Celle'nin izniyle konularımız birbirinin devamı gibi zaten. Birbirinin devamı niteliğinde. Bugün de sizlere Allah nasip ederse tövbeden bahsetmek istiyorum. Ama kardeşler tevbe dersini birkaç ders yapacağız inşallah. Çünkü tevbe meselesi yani her bir ders aslında her bir konu çok ehemmiyetli konular ama tevbe meselesi biraz daha insanoğlu için sanki daha çok fazla ehemmiyete sahip olan konulardan bir tanesi ve bununla alakalı şeriatta çok fazla da delil var abiler. Mesela Allah Azze ve Celle kitapta tevbe ile alakalı çok ayet indirmiş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tevbe ile alakalı çok konuşmuş. İnsanlara çok uyarılarda, nasihatlerde bulunmuş. İnşallah Allah nasip ederse birkaç derste biz de tevbe ile alakalı konuşmak istiyoruz. Tevbe insan için var kardeşler. Çünkü hata işleyen bizleriz. Hata yapanlar bizleriz. Allah'ı çoğu zaman unutan, unutmasından dolayı hataya düşen, yanlış yapan insanlar, varlıklar bizleriz. Bundan dolayı insanın tevbeye ihtiyacı var abiler. İnsanın tevbeye ihtiyacı var. Peki kardeşler tevbe ne demek? Tevbe normalde Arap dilinde, Arap ıstılahında zaten normalde kelimenin aslı da Arapçadan bize geliyor. Şöyle bir anlama gelir. Yönelmek, bağışlanmayı talep etmek gibi anlamlara gelir abiler. Yönelmek, bağışlanmayı talep etmek. Yani bir insan günaha bulaşır ve yönelir. Allah Azze ve Celle'ye yönelir ve bağışlanmayı talep eder. Bu tevbedir abiler. İslam ıstılahında tevbe ile alakalı biraz daha geniş bir tanım yapılmış. Şöyle abiler, Allah için, yani birazdan her birinize taalluk edecek notlar var burada. Allah için düşünün, tevbenin tanımını yapayım. Her bir mesele için. Her birimiz günahkarız ya. Her birimiz tevbe etmeye ihtiyaç duyuyoruz ya. Veya çok fazla aslında ihtiyacımız var. Bazı insanlar bunu unutmuş olsa da bakın kardeşler tevbede neler olması lazım. Tevbe İslam ıstılahında denilmiştir ki onun için o günahtan dolayı pişmanlıktır.
O günahtan dolayı pişmanlıktır. O günahtan dolayı pişmanlıktan sonra Allah Azze ve Celle'ye yönelmektir. Bununla beraber geçmişe dönmemek için azmetmektir. Geçmişe kesinlikle dönmemek için azmetmektir. Tevbe pişmanlıktır. Tevbe pişmanlıktır. İstiğfarda bulunmak, Allah Azze ve Celle katında güzel olanı ummak, yani sevabı ummak ve günah olandan da Allah Azze ve Celle'nin cezasından da kaçınmak için Allah'a yönelmek ve günahlardan dolayı tevbeyi istiğfarda bulunmaktır kardeşler. Yani bağışlanma talebinde bulunmaktır. Öncelikle kardeşler tevbe pişmanlıktır. Aslında tevbe pişmanlıktır. Tevbe yöneliştir. Allah Azze ve Celle'ye yöneliştir. Allah katında olanı, en güzel olanı ümit etmek ve Allah'ın azabından da sakınmak için Allah Azze ve Celle'den bağışlanma talep etmektir. Kıymetli abiler, biz insanız. Biz insan olduğumuz için hayatımızda çokça hatalar yapıyoruz. Yani içimizden şöyle insanlar vardır. Daha önce yalan söyleyen insanlar. Değil mi? Birçok kardeşimiz, birçok insan aslında geçmişte yalan söylemiştir veya hala ıslah olmamışsa, terbiye olunmamışsa, hala Allah'tan korkmuyorsa, hala Allah'ın varlığını bütün iliklerine kadar hissetmiyorsa, hala tam olarak Allah Azze ve Celle'ye bağlanmamış bir kimse hala yalan söyler, böyle bir utanmaz, arlanmaz. Allah'a karşı ar damarları kopmuş. Eğer bir insanın Allah'a karşı ar damarları kopmuşsa, ar damarları bir insanın kopmuşsa artık yalan söyler ve devam eder bunda. Veya kardeşler bazı insanlar daha önce hırsızlık yapmış olabilirler. Veya bazı insanlar içki içmiş olabilirler. Veya faiz yemiş olabilirler. Yani sebebi ne olursa olsun hepimiz kardeşler, insanlardan çoğu günahlara bulaşırlar. Aslında günahlar insanlar içindir kardeşler. Yani insanlar günahlara bulaşırlar. Allah Azze ve Celle her bir kardeşimizi muhafaza etsin. Günahlara bulaştıktan sonra Allah Azze ve Celle o kadar rahmetli ki kardeşler, günahın ne olursa olsun, ne kadar büyük olursa olsun, isterse şirk olsun kardeşler. Allah Azze ve Celle'nin katında en büyük günah, içkiden de o daha büyük, zinadan da daha büyük, adam öldürmekten de daha büyük veya aklınıza gelebilecek faizden de daha büyük. Bütün günahları zikredin. En büyük günah Allah katında Allah'a şirk koşmaktır kardeşler. Allah'la beraber başka varlıklara ibadet etmektir. İnsan hata yapar kardeşler ama Allah Azze ve Celle tevbe kapısını kapatmaz. Tevbe kapısı insana açıktır. Velev ki en büyük olan günahla insan Allah'a karşı asi olsa bile, hem bakın yani bütün günahları biliyoruz ya. En büyük günah Allah var. Allah bana ibadet edin demiş. Allah'la beraber başka varlığa ibadet ediyorsun. Bu Allah'ın kesinlikle kendi zatı için kesinlikle kabul edemeyeceği bir şey. Ama Allah Azze ve Celle yine de tevbesi varsa bunu da kabul ediyor.
Tevbesi varsa insan nasuh, temiz, o günahtan teberri ederek, pişmanlık duyarak, üzülerek insan Allah Azze ve Celle yönelirse Allah Azze ve Celle bağışlar kardeşler. Tövbe insan oğlu içindir. İnsanoğlu hata yapar ve Allah Azze ve Celle'ye yönelir. Allah Azze ve Celle dedi ki Estaizu billah Zümer suresinde Ya ibadiyellezine asrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah. Ey nefisleri konusuna aşırıya giden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Günahın ne olursa olsun, dağlar kadar olsa da, gece gündüz olsa da la taqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin dedi Allah Azze ve Celle. Sonra dedi ki İnnallaha yaghfiru zunube cemia. Allah bütün günahları bağışlar. Allah bütün günahları bağışlar. Günahınız ne olursa olsun. Önemli olan tövbesi yapılmışsa kardeşler. Tövbe ertelenmez de. Yani yarın yapayım, şu zamanda yapayım, biraz daha geciktireyim. Bazı insanların her zaman şöyle algıları olur. Ramazan gelsin, Ramazan'da tövbe yapar. Yani bazı cürümlerimiz var, Ramazan'da terk ederiz bunları. Tövbemizi de yaparız, tam olur. Veya biraz daha yaşımız ilerlesin, şu zamanda tövbesini yaparız. Veya bu günahı, bu işi tam olarak bitireyim, ondan sonra tövbesini yapayım. Hayır kardeşler, ölüm sana gelirse halin nice olur. Ya o hal üzere ölürsen halin nice olur yani. Subhanallah. Allah Azze ve Celle'ye sığınırız. Allah Azze ve Celle beni ve siz kardeşlerimi muhafaza etsin. Kıymetli abiler, tövbe kesinlikle geciktirilmez. Tövbe Ramazan'a bırakılmaz. Tövbe başka aylara bırakılmaz. İleriye bırakılmaz. Yarınlarda yaparız, yaşlanınca yaparız, şu günde yaparız. Hayır. Tövbe şu an vaciptir kardeşler. Şu anınızda tövbe vaciptir. Çünkü bundan sonra ne olacağımız belli değil ki. İnsan günaha bulaşmışsa şu an tövbesini yapması lazım. Allah Azze ve Celle tövbenin kapısını açmış. Bu Allah Azze ve Celle'nin rahmetinden dolayıdır abiler. Vesiat rahmeti kulle şey dedi Allah Azze ve Celle Araf suresinde. Benim rahmetim her şeyi kuşatmıştır. Benim rahmetim her şeyi kuşatmıştır. Şöyle değil ha, yapalım yapalım zaten Allah affeder. Yapalım yapalım Allah affeder. Yapalım yapalım Allah affeder. Böyle değil kardeşler. İnsan tövbe eder. Allah Azze ve Celle tamamen yönelir. Daha sonra tekrar düşse bile, yani kasıt olmazsa tekrar düşse bile tekrar tövbe etmeli elbette. Bir daha düşse bir daha tövbe etmeli. Ama sanki bir pazarlıkmış gibi, sanki bir aldatma varmış gibi ben yapayım yine tövbe edeyim, yapayım yine tövbe edeyim. Burada bir kasıt varsa kardeşler, Allah Azze ve Celle muhafaza etsin. Böyle bir tövbe olmaz. Tövbenin şartlarını zikredeceğim inşallah önümüzdeki derslerde. Allah için herkes kendi tövbesine baksın. Allah Azze ve Celle et-tevvab olandır, tövbeleri kabul edendir abiler. Günahınız ne olursa olsun, dağlar büyüklüğünce olsun. Yani kesinlikle sizin kabul edemeyeceğiniz şey olsun. Allah Azze ve Celle bütün günahları bağışlar. Allah Azze ve Celle dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kutsi bir hadiste bunu haber verdi bizlere. Rabbimiz şöyle dedi. Ya ibadi, ey kullarım, innekum tuhti'une bil-leyli ve'n-nehari ve ana aghfiru zunube cemi'a. Muhakkak ki siz geceleri, gündüzleri sürekli günah işliyorsunuz dedi Allah Azze ve Celle.
Geceleri, gündüzleri sürekli günah işliyorsunuz. Ve ana aghfiru zunube cemi'a. Ve ben bütün günahları bağışlarım. Festagfiruni aghfir lekum. Bana istiğfarda bulunun, sizleri bağışlayayım dedi Allah Azze ve Celle. Bana istiğfarda bulunun, sizleri bağışlayayım. Başka bir hadiste İmam Tirmizi rivayet etti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bir şey söyledi kardeşler. Dedi ki kullu ibnu Adem, bütün Adem oğlu, bütün insanlar hata, hepsi hatalıdır. Hepsi hata yaparlar. Ve hayrul hattâine ettevvâbûn. İnsanların, günahkarların, hata yapanların en hayırlıları ise tövbe edenleridir dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hata yapanların, günaha dalanların en hayırlıları tevvab olanlardır. Allah Azze ve Celle tövbe edenlerdir. Allah tövbe nasip etsin kardeşler. Ne yazık ki insanlara genelde tövbe de nasip olmaz. Veya nasuh bir tövbe nasip olmaz kardeşler. Yani oturduğumuz yerde tevbe ediyorum. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Hiçbir şey yoksa kardeşler bunda, hiçbir şuur yoksa, hiçbir bu tövbeyi doğrulayacak hiçbir alamet yoksa bu tövbenin Allah katında nasıl bir değeri olsun kardeşler? Yani bir tevbenin sadık bir tevbe olduğuna dair bazı alametler vardır. Eğer bu sadık alametler yerine gelirse, yani bu alametler olursa tevbenin sadık bir tevbe, nasuh bir tevbe olduğu ortaya çıkar. Mesela ne gibi kardeşler? Mesela kişinin yapmış olduğu günahından dolayı gerçekten üzülmesi. Gerçekten üzülmesi, kalbinin elem duyması. Yani tevbemizin sadık bir tevbe olduğuna dair alamet. Yani ben tevbe ediyorum ama günahımdan dolayı hiçbir üzüntü duymamışım ki. Bu nasıl bir tevbe olacak? Velev ki sen akşamdan sabaha kadar tevbe etsen de Allah'ın katında hiçbir değeri yok. Çünkü sen günahından dolayı daha üzülmemişsin bile. Daha bir üzüntü duymamışsın. Birinci olarak tevbenin sıdkına dair birinci alamet kişinin gerçekten üzülmesi, kalbinin bundan dolayı yani perişan bir hale gelmesidir. İkinci olarak kardeşler, insanın pişmanlığı hissetmesidir. Pişman olacak insan. İnsan pişman, yapmış olduğu hatalarından dolayı insan pişman değilse bu tevbenin sadık bir tevbe olduğu anlamına gelmez. Yani bu tevbede problemli bir şeylerin olduğu anlamına gelir. İnsan pişman olacak, yapmış olduklarından dolayı pişman olacak. Ama adam tevbe ediyor, geçmiş kendisinden dolayı, tevbe etmiş olduğu konudan dolayı bir pişmanlığı yoktur veya bir üzüntüsü yoktur. Bu nasıl bir tevbe olsun? Allah'ın katında hiçbir değeri yok ve bu sadık bir tevbe değildir. Üçüncü olarak kardeşler, tevbenin sıdkındaki üçüncü alamet o da şudur. Tevbeden sonraki halin tevbeden önceki halden daha iyi olması lazım. Yani önceki halde kötüydün. Zaten bundan dolayı tevbe ediyorsun. Bundan sonra iyi olman lazım. Yani tevbe ettikten sonra artık hayra yönelmen lazım. Hayırlı amellere yönelmen lazım. Tevbenin üçüncü alameti de budur. Sıdkına dair üçüncü alamet de budur kardeşler. Sıdkına dair üçüncü alamet de budur. İnsanın kalbi üzülecek, elem duyacak. İnsan bundan dolayı pişman olacak ve sonraki hali daha iyi bir hal olacak. Bu tevbenin sadık, sıdık sahibi bir tevbe olduğuna alamettir. Kıymetli kardeşler, tevbe bizim için vaciptir.
Biz günah işleyen insanlarız ya. Biz hata yapan insanlarız. Tevbe bizim için vaciptir. Şu anınızda tevbe sizin için vaciptir. Allah için kardeşler, şu anda bundan sonra dersten çıktığınızda Allah için günahlarınızı listeleyebilirsiniz. Allah Azze ve Celle muhafaza etsin, ümit ediyorum. Böyle listesini yapabileceğiniz derecede bir günahınız yokturdur. Allah Azze ve Celle bizleri hayırlara muvaffak kılsın. Allah için günahlarınızdan tevbe eden insanlar olun. Tevbe etmek vaciptir kardeşler. Haramlardan, şirkten ve küfürden dolayı insanın tevbe etmesi vaciptir. Çünkü Allah bunu bize emretmiştir. Allah ve Resulü bir şeyi emrederse kardeşler, bir şeyi böyle emir siyakıyla insanlara emretmişlerse bu insanlar için vücubiyeti gerektirir. Yani o amel bizim için vaciptir demek anlamına gelir bu. Ve Allah Azze ve Celle bunu emretti. Rabbimiz dedi ki: وَتُوبُوا اِلَى اللّٰهِ وَتُوبُوا اِلَى اللّٰهِ جَمِيعًا. Allah'a hep beraber hepiniz tevbe edin dedi. Eyyuhel mu'minun. Ey müminler. Allah'a tevbe edin dedi Allah Azze ve Celle. Sonra niye? لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Umulur ki kurtuluşa erersiniz. Kurtuluşa ermek için Allah'a tövbe edin dedi Allah Azze ve Celle. Ve tubu ilallahi. Allah'a tevbe edin dedi Allah Azze ve Celle. Burada emir etmiş kardeşler. Şey yapmak, tevbe etmek her insan için, her mümin için vaciptir. Şunu söyleyeyim kardeşler, ya sadece müminlere hastır tevbe. Hayır kardeşler, tevbe bütün insanoğluna hastır. Yani birçok ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle ya eyyühellezine amenu veya ey iman edenler tövbe edin der. Yani biraz daha müminlere karşı böyle tekitlidir bu ibare. Ama bütün insanlar için aslında bu gereklidir. Bütün insanlaradır aslında hitap. Niye? İnsanların hepsi günah işliyor. Kafiriyle, müşriğiyle, münafığıyla, bütün insanlar ehli kitabıyla insanlar hatalar yapıyorlar. İnsanlar günahlar işliyorlar. Her bir insanın Allah'a tövbe etmesi lazım. Ve müminlerin de kardeşler, bizler günahkar olan insanlarız. Hayırlara muvaffak olamıyoruz veya nice zamanlarda, çoğu zamanlarda hatalar yapıyor, günah işliyoruz. Allah için kardeşler tövbe edelim. Tövbe bizim için vaciptir. Kim tövbe etmiyorsa o da zalim bir kimsedir kardeşler. Kim tövbe etmişse o felaha ermiştir dedi Allah Azze ve Celle. لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Tövbe ederseniz felaha erersiniz dedi Allah Azze ve Celle. Ama kim tövbe etmezse وَمَنْ لَمْ يَتُبْ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Kim de tövbe etmiyorsa günahlarından dolayı o zalimdir. Kardeşler zalim yani Gazze'yi bombalayan insanlar değildir sadece. Zalim Suriye'yi bombalayan insanlar da değildir. Yani onlar zalimdirler elbette. Başka insanlara zulmeden insanlar elbette zalimdirler. Ama sadece bir insanın veya bir topluluğun zalim olması için şey yapmasına gerek yok. Birilerine, başka insanlara, hayvanlara zulmetmesine gerek yoktur. İnsan kendi nefsine zulmediyorsa o zalimdir kardeşler. İnsan günahlarından dolayı tevbe etmiyorsa o kendi nefsine karşı zalimdir. İnsan hatalarında ısrar ediyorsa o kendi nefsine karşı zalimdir. Başka insanlara hep suçlarsınız. Başka insanları suçlarız. Başkalarına yapmış oldukları zulümlerden dolayı. İnsan kendisindeki hatayı görse, insan kendisindeki zulmü görse Allah alem başka bir şey görmezdi. Ama kendimizi görmüyor, kendimizin hatalarını görmüyoruz. Hep başka şeylere odaklanıyoruz. Başka yapılan zulümlerle alakalı veya zalimlerle alakalı nice şeylerimiz var. Ama Allah'tan utanmak lazım.
Tevbe etmeyen, günahlarından dolayı tevbe etmeyen bir insan zalim bir kimsedir. Nefsine karşı zulmetmiştir. Nefsine zulmetmiştir. Ve bunun Allah Azze ve Celle'nin katında bir karşılığı var kardeşler. Günahlarından dolayı tevbe etmeyenler için Allah Azze ve Celle'nin katında bir karşılığı var. Kıymetli kardeşler, tevbe vaciptir. Bütün insanlara vaciptir. Tevbe bütün insanlar için gereklidir. Kim tevbe ederse kurtuluşa erer. Günahlarından dolayı arınmış olur. Kim de tövbe etmezse başka zalim aramasın. O kendi nefsinin zalimidir zaten. Ne zamanlarda tevbe olmalı abiler? Tevbenin yapılması gereken zamanlar. Onun için şöyle söyleyeyim. Birinci olarak kardeşler, günahtan hemen sonra tevbe yapılmalı. Veya günahın akabinde. Günahtan bir müddet, kesinlikle müddet geçirilmemeli aslında ama günahtan sonra tevbe yapılmalı abiler. Günahtan sonra tevbe yapılmalı. Birinci tevbenin birinci mahalli günahlardan sonra yapılmasıdır. Allah Azze ve Celle dedi ki Şura suresinde وَهُوَ الَّذ۪ي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ وَيَعْفُ عَنِ السَّيِّئَاتِ. Allah ki kullarından tevbelerini kabul eder. Ve hatalarını da bağışlar, hataları da bağışlar, günahları bağışlar dedi Allah Azze ve Celle. Allah kullarından tevbeleri kabul eder abiler ve günahları da bağışlar. Birinci olarak günahlardan sonra. İkinci olarak kardeşler, azap gelmeden önce insanın tevbe etmesi lazım. Kıymetli abiler, eğer insanlar yapmış oldukları cürümlerinden dolayı tövbe etmezlerse Allah Azze ve Celle'nin azabı o topluma gelir. Allah Azze ve Celle dedi ki ve enibu ila rabbikum ve eslimu leh. Rabbinize yönelin ve ona teslim olun dedi Allah Azze ve Celle. Sonra dedi ki min qabli en ye'tiyekumul azabu thumme la tunsarun. Size bir azap gelmeden önce, size bir felaket gelmeden önce Allah'a yönelin, teslim olun, tevbe edin dedi Allah Azze ve Celle. Thumme la tunsarun. Bir azap geldikten sonra da kesinlikle yardım olunmazsınız. Bir azap geldikten sonra yardım olunmazsınız. Firavun kardeşler, Allah ona mühlet verdi. Sonra azap geldi. Azap geldiğinde tövbe etti ama Allah tövbesini kabul etmedi. Azap geldikten sonra insanların tövbesinin Allah Azze ve Celle'nin katında bir değeri yoktur abiler. Üçüncü olarak, yani tevbenin muhakkak yapılması gereken yer, yani umutsuzluğa düşüldüğü zamanlarda dahi muhakkak tevbe yapılması lazım abiler. Allah Azze ve Celle Zümer suresinde dedi ki Ya ibadiyellezine asrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah innallaha yaghfiru zunube cemi'a. Ey nefisleri konusunda, günahlar konusunda haddi aşan kullarım, kesinlikle Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. İnnallaha yaghfiru zunube cemi'a. Allah bütün günahları bağışlar dedi Allah Azze ve Celle. Tevbenin dördüncü olarak muhakkak acele olarak yapılması gereken meseleden bir tanesi güneş batıdan doğmadan önce kardeşler. Güneş batıdan doğduktan sonra tevbenin hiçbir alameti, hiçbir faydası olmayacaktır insanoğlu için. Güneşin batıdan doğması bu kıyametin alametidir kardeşler. Kıyametin alametlerinden güneşin batıdan doğması kıyametin alametlerindendir. Artık o gün insanlar secdeye de kapansa, tevbeler de etseler Allah Azze ve Celle'nin katında hiçbir değeri olmayacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, İmam Müslim rivayet etti.
Güneş batıdan doğmadan önce tevbe edin. Batıdan doğmasından sonra yapılan tevbeler Allah Azze ve Celle icabet etmez minvalinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir şey söyledi. Ama kim güneşin batıdan doğmasından önce tevbe yapmışsa Allah onların tevbesini kabul eder. Allah onların tevbesini kabul eder. Kıymetli abiler, tevbe vaciptir. Tevbe vaciptir ve tevbe bir ibadettir kardeşler. Biz nasıl ki namaz kılıyoruz? Namaz sadece Allah içindir. Biz nasıl ki oruç tutuyoruz kardeşler? Oruçlarımız sadece Allah içindir. Kurban kesiyoruz. Kurbanlarımız sadece Allah içindir. Tevbelerimiz de sadece Allah içindir kardeşler. Yani böyle bir insana gidip bir insana tevbe vermeye gerek yoktur. Bir şeyhe gidip şeyhin uzatmış olduğu ipi tutmaya gerek yoktur. Şeyhi aracı kılmaya gerek yoktur. Bir insanı aracı kılmaya gerek yoktur. Bir taşı, bir yatırı, kabirde yatan bir ölüyü aracı kılmaya gerek yoktur. Veya kardeşler bazı insanlar giderler direkt tevbelerini onlara verir. Onlardan medet umarlar. Hayır kardeşler, tevbe bir ibadettir. Tevbe bir ibadettir. İbnül Kayyım şöyle bir şey söyledi. Eddâ'u ve Deva kitabında şöyle bir şey söyledi. Dedi ki şu şeyler uluhiyettendir dedi. Birinci olarak secde. Secde bir ibadettir. Kim secdesini Allah'tan başkasına yaparsa onu Allah'a benzetmiştir. Tevekkül bir ibadettir. Kim tevekkülünü Allah'tan başka bir varlığa yaparsa onu Allah'a benzetmiştir. Tevbe bir ibadettir. Kim tevbesini Allah'tan başka bir ilaha yaparsa onu Allah'a benzetmiştir dedi İbnül Kayyım rahmetullahi aleyh. Kim tevbesini Allah'tan başkasına yaparsa onu Allah'a denk kılmıştır, müşrik olmuştur. Bununla beraber Allah Azze ve Celle'ye tevbede kardeşler bir aracı kılmaya da gerek yok. Allah bizi görüyor, Allah bizi duyuyor. Allah Azze ve Celle bize yakındır. وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Biz insana şah damarından daha yakınız dedi Allah Azze ve Celle. Tevbe bir ibadettir. Ancak Allah'a yapılır. Kesinlikle bu ibadette bir aracı da kılınmaz. Kıymetli abiler, bu kadarıyla yetinmiş olayım inşallah. Tevbenin şartları var. Ve kabul olan tevbe nelerdir? Bunun alametleri nelerdir? İnşallah bunları da sonraki derslerimizde açıklayayım. Allah Azze ve Celle nasip ederse bu kadarıyla yetinmiş olalım. Allah Azze ve Celle anlamayı, fehmetmeyi bizlere nasip etsin. Günahlarımızı fark etmeyi ve günahlardan sonra da tevbe etmeyi bizlere nasip etsin. Allah Azze ve Celle sizlere bizlere hayır versin kardeşler. Rabbim günahlarımızı affetsin. Tevbe ehli, tevvap olanlardan kılsın bizleri. Allahümme amin. Ve sallallahu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.